Da.
P R P dediğimiz kanı alıyoruz hastanın. Bunun içindeki growth faktörler, büyüme faktörleri ayrıştırıyoruz.
Aa, evet, bunu çok duydum. Hı hı. Kendi kanımızı alıyorsunuz.
Evet. Ee, özellikle yüze yapıyoruz. Bu bölgedeki hem e, genç hücreleri e, uyandırmış oluyoruz. Hızlı bir şekilde çoğalma ve bağ dokusu üretimi sağlanıyor. Deri kendini yenilemesi hızlandırılmış oluyor. Böylece hızlı bir şekilde gençleşme sağlanabiliyor.
Peki bu tek seans mı yapılıyor yoksa bunun da bir periyodik üç seans?
üç seans şeklinde yapıyoruz. Daha sonra da altı ayda bir e, koruma amaçlı seanslar uygulanmasını tavsiye ediyoruz.
Ne gibi farklılıklar oluyor? Peki ciltte bu uygulandıktan sonra
Özellikle bu uygulamadan sonra hemen mesela P R P dediğimiz kan alıp bu growth faktörler, büyüme faktörleri uyguladığımızda bir hafta içinde yüze parlaklık, canlılık, o mat, kırış kırış ince kesinlikle bir anda yakalanıyor.
aha, bir anda fresh bir görüntüye mi sahip oluyoruz? İlk yapıldığından itibaren bu farkı görüyoruz.
Ve e, botoksuz yaptığınızda da hiçbir mimik kaybı olmadan bunlarda ciddi bir değişikliği hasta yakalayabiliyor. Özellikle e, ağzın kenarlarındaki bu bölgede e, doku havada sallanır, herhangi bir şekilde kemik üzerine yapışık değildir. Belli bir yaştan sonra sarkmalar başlamıştır.
Sarkma oluyor değil mi?
Bu bölgede bağ dokusunu ne kadar gençleştirebilirsek, zinde hale getirebilirsek yüzde hızlı bir şekilde diri bir görüntüyü yakalayabiliyoruz.
Özellikle şurada mimik çizgileri.
Böyle hastalarda da hem P R P dediğimiz kan alıp büyüme faktörlerini o bölgeye verdiğimiz işlemle soğuk liftingi kombin ettiğimizde çok ciddi sonuçlar, etkili sonuçlar alabiliyoruz. Hemen bu bölge toplanıyor. Yüz, aynı dolgu yapılmış gibi ilk, ilk seanstan kesinlikle, kesinlikle hemen yanaklar daha dolgun ve diri görünüyor.
Yani ilk seanstan itibaren etkisini böyle gözle görülür bir şekilde aynaya baktığımızda görüyoruz.
Dolgu yapılmış gibi bir görüntüye kavuşabiliyor çok yakın bir zamanda. Ama tabii ki ağız kenarı ve burun kenarlarında bir çöküklük varsa mutlaka burayı da takviye etmek gerekiyor.
Dolguyla mı? Değil mi? Bu buralardaki çökükleri.
Dolguyla takviye etmek gerekiyor. Hyaluronik asit dolguyu özellikle ben tavsiye ediyorum. Nedeni de şu: hyaluronik asit e, baştan beri anlattığım bağ dokusu dediğimiz derinin altındaki dokunun etken maddelerinden biridir. Komponentlerinden biridir. Hyaluronik asit yaptığımızda bu bölgede hyaluronik asit aynı tuz ve şeker gibi su tutar. Bundan dolayı bir hafta içinde dolgu yapılan yerlerde parlaklık, canlılık görmeye başlar kişiler. Bundan dolayı son derece etkili sonuçlar alabiliyoruz rahat bir şekilde.
Hı hı. Gerçekten yüze uygulanabilecek e, sistemler e, birden fazla.
Evet.